Sizlerle birlikte Spider oynuyoruz ve yanımda hiç kimse yok.
Büyük ihtimalle.
Böyle gireceğim.
Ee, büyük ihtimalle
Sonra zaten giriyorum böyle.
bunu söyleyeceğim.
Oyuna başlamışlar bile, bakalım.
Ama bu kadar. Cümlenin geri kalanı yok ama başka bir nedenim yok çünkü ama demek için.
Bilirsin beni. Bilirsin.
Kendimden şüphe ediyorum. Neden bu?
Size bir şey göstereceğim arkadaşlar.
Çocukluğumdan beri zaten. Hep dışlanan çocuk olmak kendinden şüphe ettiriyor.
Nasıl dışlanırsın?
Bakın yeni bir tane şey gelmiş.
Ya ben diğer çocuklardan hep farklıydım.
Ben bunu daha yeni görüyorum.
Çocukluğumdan beri bu yüzden beni hep dışladılar.
Bakın yeni şöyle bir şey gelmiş.
Uğraştılar benimle, dalga geçtiler.
Şöyle bir şey.
E ben de bu yüzden görünen bir insanım zaten.
Ben bunu merak ediyorum, siz de
Ha.
İç, içime gelmek
hatırlamıyorum.
Niye dalga geçiyorlar mesela?
istiyorum. Diğerlerinden farklıydım.
iki yüz kişi kalmış.
Mesela diğer, diğer erkekler futbol oynamayı falan bayılır.
Bu günlerimi göstereceğim, başka yok.
Ben halı sahaya adım atmam. Spordan nefret ederim. Ayrıca lanetliyim zaten o konuda. Her adımımı attığımda bir yerim sakat.
Hmm, şimdi
Öyle mi?
Hı hı.
O gönülsüzlükten olabilir mesela ama spordan nefret etmek çok sağlıklı bir şey değil.
o Jenga oyunu. Bunu severim.
Evet, bedenim zaten bunu çok güzel bir şekilde gösteriyor size. Ya spordan
Ama sen bu bedeni istersen üç ayda kalem hale getirirsin yani. Cumba gibi olur.
amacım o zaten. Ee, şöyle işler biraz yoluna otursun.
Arkadaşlar bu arada like atıp abone olmayı unutmayın.
Yeni bir alışım, makaraya tekrar girip e, spora tekrar başlayacağım.
Bakalım ne isteyeyim size. Aşağı keşke inmeseydim.
Birkaç kez denedim. Bu kadar.
Üsttekiler aşağı in.
Birkaç kez denedim.
Arkadaşlar kötü şakalardan falan dolayı mı sana mesafe koyuyorlar?
Yok, onlar tamamen ayrı arkadaş.
Öldüler burada aşağıdakiler. Şu yandaki şuraya da
O üç e, arkadaşım benim can dostlarım.
Yok, o üçünden bahsetmiyorum.
vururlarsa dur lan.
O diğer dışlayan
Ha diğeri hayır. E, kötü
Şuraya da vururlarsa
arkadaşlardan bahsediyorum.
şakalar böyle son e, bilmiyorum.
düşüyorlar onlar da sıkışıp.
üç yılda falan başladım. Nasıl başladılar bilmiyorum ama durduramıyorum işte.
Evet.
Aa,
Ama biliyorsun çocukken böyle dışlanan veya ayrı görülen birçok çocuk ileride zaten e, hayatta o kadar büyük farklar yapıyorlar ki o dışlayan arkadaşları
Gitti ve yakın gitti.
o da
imrenerek onların hayat hikayelerini, başarılarını izliyorlar.
o da doğru. O da doğru.
O yüzden sen kendi içinde neye imreniyorsan, neyi seviyorsan onu takip etmeye devam ediyorsun.
Şu çocuğun arasında ben olursam dörterim. Sıra sıra sıra.
Tabii ki. Tabii ki.
Ki Keza da buradaki performansını onu gösteriyor.
Yok ben olmayacağım.
on sekize bastım ve geldim buraya dedin, değil mi?
Şuraya bir bakalım.
Başvurdum dedin. on sekiz yaşındasın.
Evet. E, doğum günümde başvurdum zaten.
Şu an nice mutlu yıllara, bugün doğum günün olmasa da nice mutlu yıllara, her şey gönlünce sağlıklı olsun.
Güzel.
Spor hep hayatında olsun.
Amin. Tabii ki.
İkinci barajı geçtin Mete.
Oraya gidiyorum biraz.
O da doğru.
Ha, iyi bir performans gösterdin. on sekiz yaşındasın. İkinci barajı geçtin. Şu an sekizinci soruya cevap veriyorsun. Kendini takdir et lütfen.
Pokemon'larla ilgili daha çok şey çıksaydı büyük ihtimalle şu anda çoktan milyonerdim.
Hadi.
Seni dışlayanlar seni ekrandan izleyecekler ama sen buradasın.
Gitti. Doğru.
Doğru. Şimdi tekrar dönelim sana.
İyiyim ben bu oyunu.
Evet, bence daha fazla uzatmanın yeri yok. Ee, Daha önce yüzde ellileri tutturduğum oldu. Ve Yıldırım Bayezid'in oğulları son kararım.
Aha şu kız olacak. Şakalı kız.
A, C, B, L.
Burada hemen. Ama taktiğini biliyorum Allah'tan.
Hadi at, ne atıyorsun?
Huh!
Atlayacağım vallahi bak. Güzel.
Kendimi şanslı sayabilirim. Daha önce bu oranları tutturduğum oldu.
Mete, tebrik ediyorum. Ee, tarih hocana teşekkür edebilirsin. Bu sadece şans değil.
Tabii. Tabii ki. Yani ilk iki şıkkı elemeseydim yüzde elli olmayacaktı.
Ee, evet. Yani e, sen o bilgi sende olmasa Yıldırım Beyazıt'ın oğulları diyemezsin.
Neden yapmadıysa? Ya of.
Tabii ki. Ama yine de şansın da bunda bir şey var.
Şans nerede?
Şans e, yüzde elliyi tutturmamda.
Nasıl yüzde elli tutturmanda? Ben diğer üç şıkkın olmadığını düşündüm.
E, C'den emin değildim.
Atma salak.
Yani o B ile C arasında orada tek
C'den emin değildin ama en başından beri de B'yi hep söylüyordun. Yıldırım Beyazıt'ın oğulları
O
Hadi at.
olduğunu düşünüyordun.
da doğru. O da doğru, evet.
Ki Fetret döneminde dört tane de oğlu taht kavgalarına girdi biliyorsun.
Doğru. Hı hı.
Tebrik ediyorum Mete.
Teşekkürler.
Sıra geldi dokuzuncu sorumuza. Değerli izleyenler, iki yüz bin lira değerindeki sorumuz geliyor.
Göze girip ne? Anam. Karla.
Şu anda tüm insanlar arasında kan grubu hangisi olanların sayısı diğerlerinden daha azdır?
Bunu biliyordum ben ya.
A. A R H negatif. B. B R H negatif. C. B R H negatif. D. sıfır R H pozitif.
Lan.
En çok olanın sıfır pozitif olduğunu biliyorum. Ben de sıfır pozitifim zaten.
Bunu biliyor muydun bu bilgiyi?
Ee, bunu evet eskiden
Yok. Yani en çok olanın
Bak şu çocuğu hiç beğenmedim. Vallahi şu
en
sıfır pozitif olduğunu.
tipine bak.
çok evet en çok sıfır pozitif olduğunu biliyordum. Ee, çoğunlukla o geliyordu. Yani ikisi de resesif gen olmasına rağmen e, en çok sıfır pozitif oluyor.
Hadi birisi atsın.
En az
Bu bilgi gerçekten senin.
Biri birisi geçecek ama.
<laughs> en az ya A B negatifti ya da sıfır negatifti.
Hilem olsa direkt buradan girip buraya uçarım.
Yani A şıkkıyla B şıkkını zaten eledim.
Arkadaşlar bu arada like atıp abone olmayı unutmayın.
Ee, A B negatif ya da sıfır negatif.
Bakın şöyle göstereyim.
Sıfır negatifti galiba.
Şurada yer var.
En az olan.
Tutmuş o da.
En az olan sıfır negatifti. Ve bu beni de şaşırtmıştı ilk duyduğumda diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlıyor olabilirim. Umarım yanlış hatırlamıyorumdur.
Sadece altı kişi, altı kişi öldürebilmiş.
Çok komik olurdu bu. Ee, eğer bu soruya yanlış cevap verirsem kaç alıyordum?
Şöyle özetleyelim.
Çok kamyonu fırlatıyor ayı.
Bu soruya yanlış cevap verirsen elli bin liralık bir kaybın oluyor. elli bin lirayla ayrılıyorsun.
Hı hı.
Ama bu soruya doğru cevap verirsen iki yüz bin liran oluyor. üç yüz bin liralık soruyu açtığında hak kazanıyorsun.
Hı hı.
Çekilirsen de yüz bin lirayla gidiyorsun.
Çok.
Ama çift cevap joker hakkın var istersen de kullan.
Evet, doğru. Daha buraya zaten para için pek katıldım söylenemez. Sırf deneyimi için geldim buraya zaten.
Bu zaten kaç veriyorsunuz? Bence yüz. Ben iki yüz.
Ee, tap, tap. Gözüm D'de. Hatta şimdi fark ediyorum yüzde elli dörtte geçiyormuş.
Aklım neden buraya gitti bilmiyorum.
Neye benziyor Mete?
Yani iki nokta iki bir göze, D şıkkı da üzgün bir surata benziyor.
Ha,
Aklım neden burada bilmiyorum şu anda.
Ben mal değilim.
Ama saldım gitsin bakalım bir yerlere.
Ne oldu?
Ee, şu anda aklımdan ee, kaçı?
Şimdi ne yap?
dokuzu, onu, on biri ve on ikiyi tekrardan bir, o biyoloji dersini tekrar hatırlamaya çalışıyorum.
Hmm.
Düş. Think, think, think.
Hmm, ne yapalım?
Ben düşünürken konuşmak istediğiniz bir konu var mı bu arada?
Şu oyuna girelim ya. Okul oyunu. Çünkü okul oyunu çok severim.
<laughs>
Ee,
Hmm.
Senin ne düşündüğünü konuşmak isterim Mete.
Kedimi göstereyim mi arkadaşlar ne yaptığını?
benim düşündüğüm
Düşünürsen
Sadece iki kedimiz öldü.
doğru. Ee, şu anda sesli kelimesini aklımdan geçiriyorum istediğiniz gibi.
Bakın.
Sesli düşünmemi istediniz.
Evet.
Ee,
Hayır. Kedi de böyle.
sesli. Ya hayır, orası oraya girme. Sakın oraya girme, çıkamaz.
Zaten bunda çok video çıkıyor. Işırma beni.
Ee,
Benim tatlı balım.
ya Ceyhan ya da Denizli.
Bak Paşa abin çok kızgın. Sen onu hep sallıyorsun zaten. Neye bakıyorsun lan? Neye tuttun beni?
Hmm.
Kafan nerelere gidiyor da oraya girmemeye çalışıyorsun kendi kendine?
Kafam durmuyor yerinde.
Bana tuttu. Vay be.
Yani teknik olarak boyuna bak yerinde duruyor da zihnim yerinde durmuyor.
İnsan abisini tutar mı be?
Yani sürekli oradan oraya atlayıp duruyorum.
Oğlum bak beni sinir etmeyin, size bir dalarım.
Ben de ne dediğimi bilmiyorum aslında.
Şöyle dalarım bakın.
Yani şu anda bile hala kafamda müzik çalıyor. Durduramıyorum onu.
Dur ne yapacağımı çok iyi biliyorum.
Kafamda rap gibi resmen.
Hangi müzik çalıyor?
Koca hocam.
Türkü çalıyor. Farklı müzik çalıyor.
Ha, hayır, o çalmayı bıraktı. Ben sadece oyun müzikleri dinliyorum dediğim gibi.
O
Şu anda Pokemon'un sekizinci jenerasyonun oyunundan Piers isimli karakterin müziği çalıyor mesela.
o ca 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 ca. Dur. Cam. Kocam.
Ee, what? Yağmur one. C sıfır R H negatif son kararım.
Ne oldu? Hemen böyle bir karar verdin.
Hı, hayatı bir kez yaşıyorum. Ya uzatmaya gerek yok ben.
En fazla sıfır pozitif var dedin.
En fazla sıfır pozitif, en az da sıfır negatif olduğunu hatırlıyorum. Öyle bir, bir şey beni şaşırtmıştı, onu hatırlıyorum. Ben A B diye düşünüyordum, sonra sıfır demişlerdi.
Ben annemi çağırmak istiyorum.
Diğerlerinden daha az olan.
Evet.
Ben annemi çağıracağım anne.
E sen C ile D arasında kalmıştın.
Evet.
D'yi tercih ettin.
Hadi be.
Doğru cevap C olacak.
Roblox ne?
Vay be.
Ama yani bir şey diyebilirim. C ile D arasında kaldı. A ve B olmadığından net emindin.
Evet.
Türkçe yazdığı Hakkını kullanabilirim burada.
Vallahi evet.
Aksa bir stop.
Onu daha ileriye saklamayı düşünüyordum.
<gasps> Meraklı stop.
Daha ileri
Ama yani hakkını vermek lazım. Çok güzel bir yarışma çıkardın.
Teşekkürler.
Lan ben çıkmak istiyorum dışarıya.
Gerçekten tebrik ederim. Ne paylaşmak istersin ailelerinizle?
Ailelerden önce işte
Adamın kafasına tuvalet attı gerizekalı kedi.
gurur çünkü attım. İşte aslında bu hareket etmemezlik çocukluktan da önceden beri başlamış bende. Beni annem karnında bir ara ölü zannetmiş.
Işık anılıyor. Beni bırak, tamam mı?
Hareket etmiyorum.
Isırıyor kedimler.
Gerçekten. Gerçekten. Bir yere yatmışım kalmışım öyle, beni bir ara ölü sanmışlar.
Niye? Lak katmadıkları için mi? Bırak. Uç oluyor bu tırmalığın.
Bunun için annen kontrole gitmiş mi gerçekten?
Evet, o, doğum anında da çıkmak istemediğimde sezaryenle oldu.
What is yani derim bak ha. Isıramıyor da.
Ya hareketsizlik beni.
Oğlum ne yapacaksın? Ee, ee, şey, bu, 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 ne şunu.
Belki bunun üzerine bir şeyler yaparsın. Ama sporu ihmal etme. Yani çünkü
Tabii.
Attım.
spor senin hayatında olursa
Tabii ki.
Direkt attım kafada bir şeyler.
başka şeylerden daha uzun süre keyif alırsın.
Benimki bitti abi.
Doğru değil mi?
Tabii ki.
Eklemek istediğin bir şey var mı?
Eklemek istediğim
Bıraksa yok.
Yok, sen geçelim. <laughs> Kötü şaka.
Aa,
aa,
Hüseyin Bey.
kapı çok kızdı.
Tamam, Mete'yi gönderme zamanı geldi. Siz nasıl buldunuz Mete'nin performansını?
Ked yat. Yat. He, tamam mı?
Yeni karar verdi herhalde, sıkıldım.
Kedim de yattı şimdi. Şimdi sana ketleneceğim.
Değil mi? Orada kesinlikle bence de öyle bir şey oldu.
Evet, yani e, yarım saat geçti herhalde.
Hello.
Mom, take me home now.
Okay, I will be there soon. Hello.
Mom, take me home now.
Okay, I will be there soon.
Başarılarına devam edelim.
Never mind.
Ama bakışıyoruz mu? Kameraya çekiyorum bak müdür. Gözleri de parlak parlak. Işık alır ya.
Merhaba efendim.
Anam beni de büyük kedim.
Buyurun efendim.
Lan ben korkmadım. Kim yaptıysa ondan Allah razı olsun. Lan. Ha.
Çok hoşsunuz Latife Hanım.
Çıkmak istiyorum.
Gerçekten hoş geldiniz. Çok hoş geldiniz.
Amca nereme? Amca el sallamak istiyorum.
Çok teşekkür ederim.
İyi ki yazmışsınız. Sizi de görmek çok iyi geldi bize. Efendim, birbirinizi karşılamanız harikaydı lütfen.
Rosman. Lan bana neye kızıyorsun? Var ya. Kedim bana neden kızıyorsa. Bırak bırak.
Öyle mi?
Tamam, yaş mamanı veririm. Veririm.
Yalnız harika oldu. Nasılsınız efendim?
Sen görürsün öğretmenim.
Efendim çok teşekkür ederim.
Öğretmenin okulda gıcık yaptığım şey.
Sevginiz daim olsun.
Baba Booey.
Çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz. Sizi tanımak isteriz efendim.
Böyle. <laughs> Arkadaşlar sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın ve bye bye.